Bak, yerlere sigara ve çöp atmayın tabelası.
İşte dışarıdan gelen arkadaşlarımız e, gerek kulüp e, arkadaşları olsun, acenta e, arkadaşlar olsun, dışarıdan gelen arkadaşlarımız olsun. Sizlerden ricamız doğamızı mahvetmeyelim, doğamızı kirletmeyelim. E, gerçekten çok duygulandık, çok kötü oldu. Bir spor kulübü olarak bu gibi şeylere alışık değiliz. Özellikle bu piknik için giden arkadaşlar takip ediyoruz, biliyoruz. Ailelerini getiriyorlar, piknik yapıyorlar, alkol içiyorlar, bilmiyorum. Çok affedersiniz, çocuk bezlerine kadar oraya atılmaz. Bunlar doğamız, bunlar yirmi bin yıllık kuzularımız, çevremiz. Bu illaki cennet cehennem vadisi demek değildir. Her tarafta, her yerde etkinlik düzenlendiği zaman, götürüldüğü zaman, dışarıda gelen misafirler götürüldüğü zaman sizlerden ricamız çöplerinizi orada bırakmayınız. Arabaya bırakıp gelip merkezden çöpe atabilirsiniz. Biz bu e, işin arkasında duracağız. E, dilerim ki bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayız. E, Yüksekova Turizm adına, Cilo Doğa Severler Spor Kulübü adına hepinize çok teşekkür ederim. O yüzden lütfen valilikten e, istediğimiz bu. Üstünde durulması lazım. Madem e, doğamız açıldı, insanlar oraya geliyor, biraz e, üstünde durulması lazım.
Evet.